Boş dönüyor ya. Sadece öyle.
Gücünüz yetmiyor bence. <laughs>
Evet, olmadı bende.
Sen başka bir şeylere binin.
Başka bir şey bineceğim.
Hadi.
Ne bineceğim? Şu parkur yapacağım. Baştan başlayacağım. Ay! Kimi döndüreyim? Ay!
Buğlem oraya çıkma.
Solucanım. Maalesef yüzmek için sular bitmiş. Suyu çekmiş. Biz de yüzemedik. Anneannemin şeyine gideceğiz.
Evet, sular çekilmiş.
Evet, çok Kupkuru.
Sular bitmiş. Su altına hiçbir şey kalmamış.
Bu arada benim öbür sene kolum kırılmıştı.
Burası normalde hep suydu.
Evet, neyse.
Evet, hiçbir şey kalmamış ama. Değil mi Buğlem?
Çok üzüldüm. Ben onun için köye gelmiştim. Ben bunu çıkacağım. Bismillah, inşallah dönmez. O ne? Dönüyor. Dönüyor. Aa, bu. Anne bu böyle.
Sen dikkat et. Dikkat et Buğlem.
Benim
Yavaş ol annem ki düşersin.
öbür sene kolum kırılmıştı. Çekemedim.
Geçen sene değil mi?
Geçen sene. Kolum kırılmıştı. Çekemedim.
Tamam, daha hala yükseklere çıkıp durma. Tekrar mı kolunu kırmak istiyorsun Buğlem?
Şu bisikleti denedik, hiç olmadı.
Evet, o bence o bisiklet bozulmuş.
Her şey bozulmuş.
Buranın suyu bitmiş.
Her şey bozulmuş. Her şey, hiçbir şey kalmamış. Tavşanlar orada şey yiyor.
Evet, burada bak Buğlem obruk varmış, gel.
Obruk ne?
Obruk yani suyu çekilmiş mi? Ha, kendi. Bir burada. Gel hemen göstereyim sana da. Yürü.
Burada kurbağa vardı anne.
Burada yürü bakalım, yürü.
Bu bak bak var burada. Burada çimen kalmamış.